Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta The Chamber oynuyoruz arkadaşlar. Evet, hemen isterseniz oyuna başlayalım arkadaşlar. Bu oyunda böyle gelen şimdi bu lazerlerden arkadaşlar arasından geçmemiz gerekiyor. Evet, öldük mü? Ölmedik arkadaşlar. Ve buradaki ortadan bir düğme çıkıyor arkadaşlar her tur ve o düğmeye basıyoruz. Ve ne oluyor arkadaşlar? Bakın tam buradan çıkacak o düğme. Tam buradan çıkacak. Eminim buradan çıkacak bu arada. Takipçimiz Efekan da burada arkadaşlar. Bu da ne? Arkadaşlar buranın ne olduğunu anlamış değilim. Ama sıkıştık arkadaşlar biz burada. Hemen bir reset atalım. Ve o düğmeye ben basamadım arkadaşlar. Bastıkça puanlar alıyoruz bu arada. Yani ne kadar çok basarsak o kadar çok puan demektir. Ama başkası bastı. Yok ben bastım arkadaşlar. Ben bastım. 5 puan aldım arkadaşlar. Ay arkadaşlar hemen bakın burada. Yani bunu da ben hep böyle düğmenin üstünde dururum. Düğmenin üstünde durmak arkadaşlar. Bu oyunda her zaman daha sağlıklı bir şey. Öyle söyleyeyim ben size. Şimdi gider misin oradan? Arkadaşlar. Evet. Burada böyle bir şey çıkıyor arkadaşlar. Burada böyle biz yerine durabiliyoruz. Ama bu bize lazerler fırlatıyor. O yüzden o lazerlerden kaçmamız gerekiyor. Ben bunun üstünde durursam dedim mi? Öldüm. Arkadaşlar şöyle arkasında duracağım. Videomu diyor. Yes yes yes. Arkadaşlar hemen çıkmamız lazım. Yoksa biz orada kalıyoruz ve ölüyoruz. Şimdi hemen buradan düğme çıkacak ve o düğmeye benim basmam lazım. Aa, bakın arkadaşlar içinde kaldı. O da ölüyor orada bu arada. Yes diyelim. Durun düğmeye basalım önce. Arkadaşlar eğer ben oyundaysam böyle zıplarsam efendim anlamında ve evet anlamındayımdır. Şimdi hemen ne oluyor? Arkadaşlar öldük arkadaşlar. Hiç böyle bir şey tahmin etmemiştim. Maalesef ölüyoruz arkadaşlar şu anda. Çünkü gördüğünüz gibi ölmedik bu sefer. Abla bütün videolarını izledim diyor. Teşekkür ederim arkadaşlar. Bu arada aşağıdan videoya like atmayı ve yorumlara da istediğiniz her şeyi yazabiliyoruz. Ay, istediğiniz her şeyi yazabilirsiniz. Bu arada ben bastım. Şöyle çıkmak daha güvenli <laughs> oluyor genelde. Yorumlara istediğiniz her şeyi yazabilirsiniz arkadaşlar.
Onu da en baştan söyleyeyim. Ve ben bütün yorumları okuyorum. Bazılarınıza kalp atamıyorum arkadaşlar. Çünkü artık hepinize kalp atmaya şey yaparsam arkadaşlar, yani 40 bin <laughs> tane kalp atmış olurum. O yüzden arkadaşlar yani ben de zorlanıyorum. Onun için kusura bakmayın kalp atamadığım kişiler. Hemen düğmeye ben basmak istiyorum diyecektim ve başkası bastı. Şöyle zıplayalım ama anlamaz ki şimdi. Arkadaşlar öldük arkadaşlar, kapımız patladı. Bu arada arkadaşlar bir ev yarışması yapacağız ve bu ev yarışmasına Adopt Me'de yapacağız. Bu ev yarışmasına katılmak isteyenler Discord sunucumuza gelmesi arkadaşlar zorunlu. Discord sunucusuna gelecek ki biz de oradan evini seçeceğiz arkadaşlar. Yani yorumlara abla ben olmak istiyorum demekle olmaz. Videomda çıkmak istiyorsanız Discord sunucusuna gelmeniz zorunlu arkadaşlar. Tabletinizden falan olmuyorsa annenizin babanızın telefonundan falan girebilirsiniz. Yani çoğu cihaza uyumlu bir uygulama olduğu için arkadaşlar. Ben size öyle söyleyeyim. Şimdi Lega'yı bana veriyor. Arkadaşlar bu beni takip ediyor şu an. Aa, minicik oldum. Arkadaşlar durun, bunun videonun kapak fotoğrafı yapacağım. Hemen şöyle kendimi göstermek istiyorum. <laughs> Evet, kapak fotoğrafını çekemedim arkadaşlar. Çünkü böyle olduğu zaman, yani minik olduğumuz zaman ölüyorduk. O yüzden kapak fotoğrafı çekemedim. Olsun. Ve artık videolara daha böyle montajlar yapmaya çalışacağım. Çünkü yani ben neden montaj yapmıyordum arkadaşlar genelde? <laughs> Abla ne oldu sen diye ben öldüm öldüm. Biliyorsunuz ben böyle birkaç gündür videolarıma montaj yapıp öyle göndermiyorum. Ama bu videoya belki montaj yapmış olurum, onu bilmiyorum arkadaşlar. Yani montaj yapmak uzun sürüyor. Yani bir yarım saat falan oluyor arkadaşlar. Montajın yüklenmesi falan oluyor yani. O yüzden bu ara montaj yapmıyorum. Abla videolarım mükemmel diyor. Teşekkür ederim. Siz de mükemmelsiniz. Evet arkadaşlar şimdi ne olacak bakalım. Hemen düğmeye benim basmam lazım. Düğmeye benim basmam lazım. Benim basmam lazım dedim ve ben bastım arkadaşlar. Evet, ne oluyor bu sefer? Bol bol like diyor arkadaşımız. Şimdi anlayabildim onu arkadaşlar. Videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Yine o arkadaşlar, yine böyle minik yapan şey geldi. Yok, gitti. Gelip gitti. Gelip gitti. Abone olun diyor. Abone olun arkadaşlar. Abone olun, abone olun. O abone tuşuna abone olun arkadaşlar. Ne kadar çok abone o kadar iyidir. Ya oralardan şimdi lazerler çıkacak arkadaşlar ve bir tarafta bomba olacak. Bence burada bomba olmayacak ama benim kolum niye yok? Benim kolum yok. Arkadaşlar benim kolum yok. Arkadaşlar kolum yok. Efekan öleceksin Efekan.
Arkadaşlar Efekan niye öldü? Evet, hemen arkadaşlar o bombadan uzaklaşmamız lazım artık. Sadece bir tane kolum var. Ve tek bir kolla yaşamak çok kötü bir şey arkadaşlar. Git bakalım şuradan, şimdi düğme gelecek. Ve ben o düğmeye sizi bastırmayacağım. Niye sen çıktın oraya? Bana ne, ben de çıkacağım. Ben de çıktım. Ben bastım arkadaşlar. Şimdi ne oluyor? Anlamadım. Aa, bu ışınlardan kaçmamız gerekiyordu. Kaçtık ve Ebru abla kanala abone olsunlar diyor. Arkadaşlar kanala abone olun. Bol bol like atın. Arkadaşlar yine ben puanımı kazandım. Şimdi bakalım ben burada sıralamaya girmiş miyim? Sıralama sıralama. Aa, minicik oldum. Hemen bunu bir kapak fotoğrafı yapmam lazım. Bu sefer yapabildim ama en sonunda arkadaşlar aşağıya düştük minicik halimizle. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Biliyorum bu seferki videom kısa oldu. O yüzden sizlerden özür dilerim. Bu arada şu topluluk kısmından benim gönderdiğim böyle anketleri görebilirsiniz. Ben burada bir hangisini çekmek için hazırlanayım diye sizlere şey göndermiştim. Tabii ki bunu ben gerçek hayatta çekeceğim arkadaşlar. Ona göre beğeni oylarınızı. Gerçek hayatta 24 saat tek renk mi? Yoksa gerçek hayatta 24 saat tek harf mi? Arkadaşlar burada oylamanızı yapabilirsiniz. Şöyle yorumlarına bakalım. Bu tek renk olsun demiş. Bu da tek renk olsun demiş. Harf olsaydı demiş. Selam abla, 24 saat tek olsun. O çok güzel olur. Burak avını da çek. Belki ben de gelirim ama benim oyunumda sen olmayabilirsin. Neyse bay yazmış. Arkadaşlar gerçek hayatta çekeceğim için yani sizlerle bulamayacağım. Saklambaç çek diyorlar. Tamam, tek renk saklambaç çekeceğim arkadaşlar. Tek renk diyen var herkes. Herkes harf demiş. Sonra renk falan demiş. Ama yani ben ne yapacağım arkadaşlar? Harf yapmak zor. Ay, renk yapmak zorundayım. Çünkü en çok rengi seçmişsiniz. Bu arada bakın burada da yine böyle çeşitli çeşitli anketlerimiz falan var. Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Kanala bakın. Abone ol tuşu tabii burada gözükmez ama olsun. En son attığım videolar çok güzel videolar oldu arkadaşlar. Tek renk kombin videosuydu. Burada böyle birkaç tane kombinleri yaptık tek renk olarak. Ve bunları başka işte Mapcity'dir, Adopt Me'dir. Onlar gibi benzer oyunlarda o renkleri yapmamı istiyorsanız arkadaşlar o videoya güzel bir like atın. Her gün doğum günüm oldu videosunun devamını istiyorsanız, yani burada böyle daha da çok büyümemizi istiyorsanız, galiba hatırladığım kadarıyla 13-14 yaşındaydık.
Böyle büyüyüp hatta liseden falan mezun olmamızı istiyorsanız arkadaşlar, o video içinde bu videoya güzel bir like atın arkadaşlar. Ve okulda saklambaç çekmiştik. Saklambaç videosu da gerçekten çok eğlenceli oldu arkadaşlar. Hatta bir ara biz videoda olduğumuzu unuttuk. Daldık gittik arkadaşlar. Bu da 5005 görüntüleme almış. Teşekkür ederim. Ve burada da Ayşe ile okuldan kaçtık arkadaşlar. Ama sizler okuldan kaçmıyorsunuz. Çünkü ben de okuldan kaçmıyorum. Okuldan kaçmak çok kötü bir şeydir arkadaşlar. Lütfen sizler okuldan kaçmayın arkadaşlar. O zaman arkadaşlar aşağıdan kanala abone olmayı, videoya like atmayı ve yorumlara da istediğiniz her şeyi yazabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.